Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün acayip bir korku oyunu videosuyla daha karşınızdayım. Oyunu yükledim, oynayamadım daha. Sizlerle beraber oynayıp göreceğiz. Arkamdan da gördüğünüz üzere şu anda gece kardeşim. Sıkıntı büyük. Saat gece on bir yani, neredeyse on bir. Şimdi ben bu oyunu oynayacağım. Altıma falan sıçarsam beraber sıçalım. O yüzden bu videoyu karanlık bir odada izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan <laughs> Arkadaşlar videoyu geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'da şurada bak, şöyle yaptığım zaman gelecek. Çıktı böyle, değil mi? Takip makip yaptı, geri girdi. Tamam. Evet, takip edin arkadaşlar. Hadi videoya geçelim biz de. Seversin sevmez, gel dersin gelmez. Bu acı bitmez, çaresizim çaresiz. Gün gelir arkasından koşarsın, bekle dersin. Bir kere dönüp bakmaz, çaresizim çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır.
Oğlum ağlattın lan beni.
Arkadaşlar size de bir şov yaptık ama yani teşekkür etmenize gerek yok. Ekip diyor. Oo oğlum bu oyun. Lan bitti oyun. <laughs> Yanlışlıkla oyunun bitiş şeyine basmışım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu arada ee, şey yapacağım. Oyunun birçok şeyini mesela nedir o? Google çeviriden bakacağım. Türkçesi yok çünkü. Evet. In a later, I wonder who called be it be. Bilmem ne. Bir zarf var. Ne yazıyor zarfta? Dur, çevirisine bakıp hemen okuyorum. Yıllar önce aramızdaki anlaşmazlığa ne kadar pişman olduğumu söyleyerek başlayayım. Çok fazla ruhsal arayış yaptım ve o zamanki hatalarımı telafi etmek istiyorum. Bir süredir sevimli küçük bir toplulukta yaşıyorum. Onlar barış, sevgi ve uyumu seven bir grup. Hippi Hristiyan. Öyle yazıyor arkadaşlar. Kulağa garip geliyor biliyorum ama hayatımı gerçekten bir araya getiriyorlar. Hepinizle tanışmanızı ve eskiden olduğu gibi birlikte vakit geçirmenizi çok isterim. Topluluğun birkaç hafta önce bir festival düzenliyor. Sizi orada görmek benim için dünyalar anlamına gelir. Aa, arkadaşlar kabul ediyorum bunu. Ve festivale gidiyorum. Evet. Ben oraya gitmem bu arada. Ben onu bir söyleyeyim başta bir. Bu yakınlaştırabiliyoruz lan. Ha şimdi Hristiyan ya, iyi izleyin arkadaşlar espriyi. Selamünaleyküm. Hoş geldin çocuğum, hoş geldin. Hepimiz seninle tanışmayı dört gözle bekliyorduk. Astrid sizden çok bahsetti. Hayırdır oğlum? Gel sana odanı göstereyim çocuğum. Selam. Pini sikim. Ben de bunu kadın sandım arkadaşlar. Böyle duruyorlar amına koyayım. Oo, şu kadına benziyor lan. Güzel bir kadına da benziyor.
Oğlum bu tipler ne ya böyle? Ya şunun tipe bak ya. Aday sen de hızlı yürü. Seni gördüğüme sevindim. Sen Elof'un yeni arkadaşımsın falan filan diyor. Arkadaşlar bu tiplerden hayır gelmez. Bir kere ben onu söyleyeyim. Aa, el gol yapıyor. Rabbim sen senden yardımcı olsun falan filan diyor. Eyvallah, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah. Hadi ya iki saat. Lan. Allah mahvet, ben bu oyunu oynadığım için çok üzgünüm ama. Arkadaşlar galiba bu Hristiyanların tanrısı olan var ya o. Respect kardeşim, respect. Herkese respect. Selamünaleyküm. Oyun yükleniyor bakalım. Evet, odamıza geldik. Garip bir fotoğraf. Güzel bir elbise. Ee, bir şey yok. Kilitli oğlum, misafir. Misafirdik hani biz. Hangi odaya gideceğiz? Tamam, bu oda açıldı. Selamünaleyküm. Ama önce bir şunu alabiliyor mu? Sopa alamıyorum. Yukarı doğru bir çıkalım bakalım. Oo kardeşim selam. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve bereketü. Oğlum korktum lan. <laughs> Bir şey dedi ama anlamadım arkadaşlar. Direkt yanlışla geçtim korktuğum için. Pencereler neden parmaklıklı diyordu arkadaşlar. Bura bizim odamız. Ben de bilmiyorum da bunlar galiba bizi yiyecek ya. Bir uyuyalım bir bakalım. Gün bir. Ah.
Birazcık tezekle de karşıya.
Ama güzel güzel. Mis gibi kokuyor buralar. Anana Allah belanı vermesin senin. Ne yapıyorsun hanımefendi? Bak şimdi güzel hanımefendi. Merhaba, merhaba tatlım, lütfen şu kıyafeti gir, sen de artık bizdensin. Yo, giyme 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 giyme. Ben Müslümanım. Arkadaşlar gerçek hayatta Müslümanız arkadaşlar. Bu oyunda böyle olduğuna bakmayın. Tütsü yakmama yardım eder misin diyor. Ederim. Dayı senin derdin ne? Çok şey yaşadın değil mi? Yakında hepsini bırakabileceksin diyor. Ne zaman? Festivalde diyor. Yani diyor arkadaşlar, festivale gittiğiniz zaman rahatlayacaksın diyor. Git diyor benim çocuğum falan filan diyor. Sonra görüşürüz falan. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Burada olmanıza sevindim. Önemli bir roldesiniz falan filan diyor arkadaşlar. Dışarı çıkmadan önce tütsü yakmayı bitirmem gerekiyor. Tütsü yakalım. Ha, tütsüler burada. İşte diyor Astrid senin hakkında bana çok fazla şey anlattı. Sanki seni önceden de tanıyormuşum gibi. Öyle anlatmış bize. Diyor, bir dakika o benim, neden beni kırmızı dairenin içinde şey yapmışlar falan filan diyor. Niye? Vallahi arkadaşlar bunlar beni yiyecek gibi ama. Tütsüyü de yakalım bir. Aa, yaktık. Bunları da yakacağız mı?
Mhm.
O, oğlum ya ben bunları seviyorum ama bunlar çok garip kızlar ya. Diyor ki buralarda yalnız değilsin işte diyor. Sen ee, biz bir aileyiz diyor. Büyük bir aileyiz falan filan diyor. Arkadaşlar bir tütsü daha yaktım. Biraz inceleyelim değil mi buraları gençler? Evet şöyle evi biraz inceleyelim de. Ya bunların yapıları niye böyle, bu kimin ya Allah aşkına kafam çok karışıyor ya. Tam bir tütsü burada yaktı, o bir tütsü orada yaktı. Bu benim de burada benim ne işim var, ben onu bir türlü anlamadım arkadaşlar. Harbiden benim fotoğrafım var bunlarda. Bunlar kim yani? Benim fotoğrafım niye bu insanlarda var? Evin annesi de bu olsa gerek.
Büyük annesiymiş bu. Abi yüzü düzgün olan bir tek bu kadın var bu evde. I need finish. Abi ben hepsini bitirdim ama bütün tütsüleri yaktım diye düşünüyorum. Ha, burada da varmış. All the light inside. Tamam, bunu da yaktım. Bu kapı niçin kilitli onu bilmiyorum. O odada bir şeyler var arkadaşlar. Şunu da yakalım bir. Şey, tütsüler yakıldı. Teşekkür ederim aşkım. Yakılan tütsüler çok güzel değil mi? Titreyen alevlerde yardımcı bir şey var. Oğlum tövbe tövbe. Şimdi Ramazan ayında. Dışarıda olan Hajmer bir yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Gidip onunla konuşur musun? Sen isteyeceğin de konuşmayacağım mı? Canım. Konuşurum tabii ki de. Öldürürüm onu. İster ister. Hajmer'in hayırdır? Bize konuşmak istiyormuş. Selamünaleyküm. Oo, günaydın. Diyor ki bugün işte çiçek falan süleyeceğiz, e, süsleyeceğiz festival için. Katılmamızı istiyormuş. İstiyorsak tabii. Bir beş tane çiçek seçin ve bunların şeyini tavana yerleştirin. Bilmem beyaz çiçek bulmak kolay falan değil diyor. Güzel çiçeklermiş çünkü onlar. Ormana açılan kapıdan geçmeyin çünkü orada kolay bir şekilde kaybolursunuz diyor. Ormana açılan kapı derken selamünaleyküm. Çalı arkası zaman varken.
Tövbe estağfirullah.
Ormanın arkasına gidince direkt çabuk kaybolabileceğimizi düşünüyordum. Burada bir kulübe var. Ah, çiçek. Aldım. Bir tane daha buldum. Kulübenin içinde ne var? Arkadaşlar böyle beyaz çiçekleri toplayacağım. Ha, sonra bunları ne yapıyorum? Elimdeki ne? Görmüyor musun? Kör gözünü osurdu. Gülüm iyi misin? Galiba benim karım orada. Arkadaşlar çiçekleri buldum da istemiyorlar ki bunları. O kadar gittim de topladım. Şimdi başka çiçek yok ki bu şeyin içinde, ormanda kardeşim. Jesus. Aa, Jesus onların tanrısı arkadaşlar. Bunlar galiba beni zorla Hristiyan yaptılar arkadaşlar. Herkesin dinine saygım var ama ben dinimden mutluyum. Ben Müslüman. Bilmiyorum arkadaşlar, geri döneceğim, çiçeklerim var. Ya yerim ben seni ya, yemem seni, yemem yemem, vazgeçtim, yemem. O şakaydı sadece. Ya abicim çiçekleri buldum getiriyorum, almıyorsun ki ya. Ben küfür etmek istemiyorum sana ama ya. Ormana açılan bir kapı falan dedi, duydunuz değil mi arkadaşlar? Onun olayı ne acaba tam olarak? Ben biraz gezeyim buralarda arkadaşlar. Bu arada oyunun kalitesi böyle yani, görünüşü böyle arkadaşlar. Diyor ki festival çok seveceğinizden eminim. Bir kere tek yaşayabilirsiniz bu şeyi. Ah. Ah. Ha, toplayıp buraya getirecekmişim ya. La lanet olsun ya. üç saattir ben de bunu arıyorum. Arkadaşlar çözdüm oyunu. Sakin de kalın. Festival için buraya çiçek yapıyoruz. Şu tipsizler de toplasa biraz. Haber güzelim. O ne lan? Tecavüzcü değilim. Sadece sizi eğlendirmek için bu tarz şeylere katlanıyorum. Asla böyle şeyler yapmam normal hayatta. Ha, asla demeyeyim de. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Ben çok saygılı ve efendi bir çocuğumdur. Oy. Şimdi diyor geri dön ve onlara çiçek topladığını söyle, bitirdim falan de. Arkadaşlar Google Translate'ten bakın tabii ki de. Demeyin ki nasıl bu kadar iş yapıyor. İşte diyor ki gidip gidip dinlen geri diyor. Festival için yeterince çiçek falan topladın diyor. Gidip dinleneceğim. Oğlum hemen oldu lan.
Ananı satayım senin. Senin Allah cezanı vermesin. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ben evime gidiyorum. I feel like the people watching the... İşte bunların izlemesinden nefret ediyorum falan filan diyor arkadaşlar. Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? Gir uyu ya. Aa, şerefsiz ya. Korku oyunu diye girdik de yani bu kadar da olmasın yani. Az bir şey korktuk sende. Ya oğlum bak ama yeter. Her seferinde ben bunun yüzünden korkuyorum. Merhaba tatlım, çok unutkanım. Yarınki festival için geleneksel cübbeleri, cübbeleri evin bir yerine bıraktım. Onları bulmaya yardım eder misin? Bu çocuk da gitmiş bu arada.
Ah.
Herkes nerede? Gençler bu arada korkacağız. Anahtar buldum. Cübbe bu işte. Benim cübbe bildiğim odur yani, evin bazı yerlerinden sakladıysa cübbe şudur yani, ha budur. Burada da bir tane cübbe var arkadaşlar, onu alacağım. Abi birden çıkmalar falan çok korkutucu oluyor ya. Tamam, iki tane bulduk. Bitseydi zaten direkt bitti falan diye gördük. Tamam, bir tane de burada. Tamam. Terliyorum ya vallahi arka... Aa, anahtarımızı da bulduk da. Bir odasına girmek için E tuşuna bas. Şu olmadığı zaman gireceğiz herhalde. Bir şeyler söylüyor da bunu dinlemeyeceğim.
Ah.
Nene buldum, hepsini getirdim ama. Ya nene sen de var ya vallahi bunlardan oldun. doksan yaşında kadınsın, yaptığın şeyler hoş bir şey değil ya. Oo gençler bir şeyler bulduk. Bu kitabı hem Astrid'in eski günlüğü olarak tanımlarsınız. Sayfalarına göz gezdirirsiniz ve bu topluluktan insanlar ilk tanıştığını ve yazdığı pasajları bulursunuz. Ondan önce yalnızdı ve geçmişini sağlamak için mücadele ediyordu. Herkes çok destekleyici konuşacak birine ihtiyacım olduğunda, olduğunda beni dinliyorlar. Bugün Peder Valgaris bakkal alışverişini karşılayamayacağını duyduğunda ödememe yardım etti. Hiç sahip olmadığım ailemi bulmuş gibi hissediyorum. Övgüler bir ay sonra veya daha uzun süre devam ediyor. Sonra bir sonraki birkaç sayfanın yırtıldığını fark ediyorsun. Astrid'in günlüğü buradan sonra devam etmiyor. Hani Astrid'in günlüğüne falan. Babaanne bitti bitti babaanne. Bu odaya da giremiyorsun arkadaşlar. Yani bak E'ye basıyorum girmiyor. Ne arıyorsun çocuğum? Yok bir şey mi arıyorsun çocuğum diyor. Diyor bir şey bulamazsın burada diyor arkadaşlar. Anahtarı buldum da ben bu odaya giremiyorum şimdi ya. Arkadaşlar gizli bir şeyler olabilir belki yani. Dikkat etmemiz lazım. Ben buranın bu kadar saçma bir şey yapı olduğunu görmedim. Burada bir şey var. Bu çıkacak. Oyun ilerleyen saatlerinde çıkacak. Ben yüzde yüz eminim. Burada da söyleyeyim size, buluruz yani. Orada bir bok bulacağız. Şöyle odaya da bakıyorum. Parla ha, parlayan bir şey. Kayıp kız. Akıl sağlığı yerinde olmayan kadın kaçtı. Eğer onu bulursanız polise haber verin. Tehlikeli olabileceği için kendinizi onunla temasa geçmeye çalışmayın. Bir tane kız kaçmış. Tehlikeli olduğundan dolayı. Soba değil bu arada. Bu direkt kulkun şey. Bunları bitirmem lazım falan diyor. Daha yok ki. Araştırmalarım da bitti. Parlayan bir şey de göremiyorum ortalıkta. Kayıp kız derken arkadaşlar belki bunlar bir kayıp kız kaçırmıştır. Görevimiz arkadaşlar o odaya girmek. Onu da biliyorum. Biliyorum ki şu odada girip bir şey bulmamız lazım. Ama o odaya giremiyorum. Giremiyorum yani. Deniyorum girmiyor. Bunun ne olduğunu merak da ediyorum.
Ne var acaba? Ben bir şey arıyorum ama ha, buradaymış arkadaşlar. Sonradan gördüm, kusura bakmayın ya. Bir bunu geri bırakalım arkadaşlar. Babaanne dışarı yine beni gönderiyor. Sebebini bilmiyorum ama şu odaya bir girebilseydim var ya. Sen çıkacaksın buradan oğlum, sen çıkacaksın. O odaya ben gireceğim. Bir dışarı çıkalım arkadaşlar. Bir gidelim. Şu odunla ilgili bir şeyler varmış. Onlarla bulalım. Öyle dedi. O adamlar da iki dakika önce burada yoklardı. Şimdi geldiler. Ateş için odun getireceğiz arkadaşlar. Festival olacak ki ortada büyük bir ateş yakacağız. İşte odunu bulup getireceğiz buraya. Bir adama verecekmişiz. Odunluk da burası galiba. Ne yaptılar zavallı kuş. Kuşu çakmışlar. Şey, gerçek kuşu tahtaya çakmışlar bunlar. Ha, cani lan bunlar. Şuradakini görüyor musun? Sırtımı döndüğünde daha da çok yaklaşıyor gibi gözüküyor. Arsız küçük şey. Yaklaşıyor gibi gözüküyormuş bir şeye bizim adama. Döndüm mesela. Yo. Niye yalan söylüyorsun? Odunluğu arıyorum, bulamadım odunluğu ya gençler. Odunluk bu. İçeride biri olabilir ama. Senin ananı s**eyim. Kontrol ettim, kimse yok orada ya. Seni korkuttum mu falan filan filan diyor. Of. <laughs> Altıma sıçtım oğlum, ne korkutması. Babam Elif'e karşı iyi davranmıyor. Babam asteroidin günler önce ormandaki kulübeye götürüyor. Babamın kapının anahtarının ofiste saklanıyor.
Böyle biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya.
Ya ben odun alacağım. Arkadaşlar odasında bir şeyler var, onları bulmamız lazım ya. Abi çok kötü, birden çıkıyorlar ya. Zaten korkutucu olan kısmı o. Gelme arkamdan, yerim seni. Güzelim. Başkasına söylemiştim. Gizlice ofise girmek için zamanımız varmış. Zaten o şey dışarıdaymış herhalde. Ofise girip anahtarı alıp ormana giden kapının anahtarını alacağız. Sonra çıkıp gideceğiz arkadaşlar. Buradan kaçmaya çalışıyoruz. Amacımız o. Umarım amacımıza ulaşırız ya. Valla bunlar çok garip insanlar. Ofise doğru bir gidelim. Anahtar orada olmalı. İşte odana siktir git diyorsa sen sinir, sinir oluyormuşuz yani arkadaşlar. Odamdan uzak durmanı söylediğimde beni dinlemeliydin. Korkarım çok fazla şey gördün. Ne yapacaksın bana? Ne yapacaksın? Bıçakladı lan beni. Buradan devam ediyor. Ben odama gideceğim. Burada beni yakalıyor zaten. Tamam pardon, odama gidiyorum. Odama gidiyorum. Gizli gizli bekleyeceğim arkadaşlar. Gidince odasına gireceğim. Direkt girmeyi deneyeyim mi? Gördü ya. Bıçakladı beni yine. Arkadaşlar bunun lafını dinleyeceğiz anca. Artık gidip dinleneceğiz. Dinlenirken de bir şekilde gelip gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Gidip bir dinlenelim arkadaşlar. Odasında bir şeyler var. Bir şeyler olduğu için sıkıntı çıkartıyor. Bu gece o ofise girmem gerek. Eğer koridoru gözlemlersem oradan çıkıp çıkmadığını görebilirim diyor. Çıkıyor arkadaşlar.
Ara, aş-, adam aşağı gitti, gördünüz mü? Odanın anahtarını aldım. Geliyor. Abi. Ne, ne yapacağız? Girip odanın anahtarını mı alalım? Yatağın altına falan mı gireceğiz? Ne yapacağımızı bilmiyorum ki. Dur bir, bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar zamanım varken ben şu anahtarı alıp kaçıyorum. Uyuyor. Vallahi anahtarı aldım, uyudum arkadaşlar. Ee, çünkü riske atamazdım kendimi. Yine var mı la burada biri? Bu kapı kilitlenmiş. Buradan da aşağı doğru bir gidelim ya. Işıkla bilmem neye ihtiyacım var dedi. Aynen dediğim gibi ışığa ihtiyacım var. Çünkü kaçacağız ya ormandan. Gece şu an herkes uyuyor. Direkt ormandan kaçacağız arkadaşlar bir şekilde. Yapacak bir şey yok yani. Onun kapısı da şudur umarım. Abi çok kötü ya. Ekran yeşil falan. Büyük ihtimalle ormana açılan kapı bu arkadaşlar. Yo, bu değilmiş. E abi ormana açılan kapı nerede? Abi ormana açılan kapı yok mu ki? Vallahi korkuyorum ya. Böyle birden gelecekler diye var ya. Zaten garip şeyler spam oluyorlar. Burada bir ışık yanıyor. Lambanın oraya doğru gideceğim. Ha, buradan ormana doğru gidebiliyorum herhalde arkadaşlar. Aynen, ormana açılan kapı bu arkadaşlar. Açtım ve çıkıyorum. Tamam, çıktım. Diyebiliriz. Oğlum ama bayağı korktum lan. Yakalanırdım diye var ya harbiden. Etrafımıza bakalım da. Böyle bir ahır var. Ahırın içinde bir şey buldum. Delik buldum. Kapağını açtık. Bakalım ne olacak. Ama bu ne? Valla böyle bir yerde gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum bunlar teşkilat mı lan? Kız vardı bir tane. Hatırlıyoruz mu gençler? O kızı kurtarmamız lazım galiba. O kızı kurtarmak için mi girdik acaba oyuna, anlamadım. Ana! Kız! Kız! Lütfen beni affet bilmem ne bilmem ne. Geliyor. Saklaman gerek diyor. Saklandım valla. Umarım saklanabilmişimdir. Abi geliyor valla adam. Şerefsiz ya. Please let me go. I did ask you ask it. I know you did answer but you also a change or bilmem ne bilmem ne. Arkadaşlar bir şeyler söylüyorlar ama neden kaçtın? Tanrı'ya şükür. Polis falan filan diyor. Saklambaç oynuyor. Arkadaşına saklambaç oynar ama biz bulacağız diyor. Peki nereye gidecekler? Artık senden ayrılmalıyım. Astrid şenlik zamanı. Gidiyor vallahi arkadaşlar.
Buradan uzaklaşman gerekecek. Ben kaçacak durumda değilim. Bu yüzden bensiz gitmen gerekecek. Sensiz bir yere gitmem oğlum. Yürüyerek çok uzağa gidemezsin. O, ofiste otobüs için bir anahtar var. Sanırım tek şansın bu. Güvende olduğuna yardım gönder. Ve lütfen beni affet. Seni bırakamam. Bırakamam ben seni. Siktir et gidelim arkadaşlar ya.
Sensiz bir yere gitmem oğlum.
Şimdiye kadar biz zaten bunsuz... Ananı satayım. Bu plandan kaçamazsın. Nasıl gideceğim abi? Ben buradan kafam almıyor. Bıçaklayacak yine beni bu. Abi ben bir şekilde bu adamı da vuramam ki. Adam bekliyor yani orada. Elimde olan bir şey değil bu. Bir saniye, kızla konuşmadan önce burada bir şey bulabilir miyim? Ona bakacağım. Aha bıçak. Vallahi bıçak buldum gençler. Oh no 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 no. Beni affet falan filan diyor. Adam geliyor arkadaşlar. Saklandım. Bıçağım var. Sikeceğim onu şimdi. Yok vuracağım. Hep beni yakalayıp öldürüyordu. Gelsin. E gördü ki bu beni. Arkadaşlar burayı bir daha tekrarlayacağım bu arada. Ben düşünmedim böyle olacağını. Pencereyi de açıp terledim abi ya. Galiba bıçakla şeyi kurtaracağım. Kızı kurtaracağım. Kurtarırız ya abicim. Bizim kim olduğumuzu bilmiyorlar. Bunu nasıl öldüreceğiz? Tam zamanında öldürmemiz lazım da tam zamanı ne zaman onu bilmiyorum. Bir kıza niye böyle bir işkence edersin kardeşim ya? Sabahtır nelere katlandık. Bundan sonra ben o kızı bırakmadan gidemem. O kız artık benim kızım. Küçücük kız ya, şuna bak ya. Bıçağım var ama nasıl yapacağım bilmiyorum ki. Çıktığım zaman o adam beni yine yakalayacak ki. Ses mi çıkartayım acaba? Yine dediği gibi bensiz gitmen gerekiyor falan filan diyor. Otobüs durağıyla falan bahsediyor. Beni affet diyor. Abi çıkacağım da bu adam burada bekliyor ya. Vallahi gidelim bir. Ya ben bunu nasıl vuracağım ki? Planından kaçamazsın falan filan diyor. Ah bas ya bas bas bas. Abi bas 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 bas. E bas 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 bas. Yedim şimdi seni, yedim. Lan ben niye öldüm? Aa onu vurdum. <laughs> Bu da gelmiyor. Ben gidiyorum o zaman. Vallahi ben gidiyorum. Bana oğlum ben.
Bundan sonra ben o kızı bırakmadan gidemem.
Çakladım adam bu. Katil oldum oğlum. Bu geri doğmasın. Zaten şu beş dakikada dediğim her şey başıma geldi. Söylediğim her şey. Ter bastı ya.
Dışarı gidiyorum. Arkadaşlar ofisin orada bir anahtar var dedi. Anahtarla nereye git dedi? Şeye, ee, otobüs durağına git dedi. Otobüs durağından da eve git dedi. Şimdi biz ne yapacağız? Ofis vardı ya şey, bu adamın girdiğimiz odası vardı. O odaya gidip anahtarı alıp çıkacağız. Anahtarı aldıktan sonrasında otobüs şeyine gideceğiz. Abi elli dakika kayıt yapmışım ama bu kadar uzun olamaz bu oyun ya. Sizin için değer valla. Bu video güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir güzel bir yirmi like benim için güzel olur. Festival başlamış herhalde. Dallara basmamaya dikkat etmem lazım. Ses çıkartıyorlar falan filan diyor. Bastım. Şunlara bak, manyaklar. Kafaları kapalı, o yüzden görmüyorlar arkadaşlar. Sadece dallara dikkat edersek kaçarız buradan. Aa! Oğlum bunlar kovalıyormuş. Bunlar arkadaşlar bizi görüyor. Peşimizden geliyorlar. Kaçacağız da. Hiç basmasam bence göremiyorlar. Bir kere basmıştım da ondan dolayı duydular herhalde. Aynen. Dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Hiç basmadan giderim buradan. Yerde dallar var arkadaşlar, görüyor musunuz? O dallara dikkat edeceğiz işte. Ay ve la la um la ya. Ama kafalar kapalı, ayın yapıyorlar, o yüzden geldim eve. Ofise gidip anahtarı alıp çıkacağım, gideceğim artık şu evden. Bir şeyler dedi ama buldum anahtarı. Pencereyi kırıp buradan gitmem gerek. Geliyor, biri geliyor, o yüzden pencereyi kırdım arkadaşlar. Vallahi ahan da geliyorlar adamlar. Enerji doldurmam lazım bir yandan da. Otobüse yetişmek için. Abi koş. Koş. <laughs> Bindim. Otobüse bindim. Otobüse bindim. Kurtuldum mu lan? Ne olur kurtulmuş olayım. Allah'ım. Dinimden çıkarmadın çok şükür ya Rabbim. Arkadaşlar şeyi okuyorum. Otobüse binip tarikattan kaçtı. Yerel küçük kasaba polisinin Valgaris'e Astrab'i yakalamanın nasıl yardım ettiğini bildiğinizde en yakın büyük şehre varmak için olabildiğince hızlı sürdünüz. Polis teşkilatına Valgaris tarikatı ile ilgili hikayeni anlattım ve kısa süre sonra Astra'yı tarikatın elinden kurtulmak için yardıma geldi. Yani küçük kızı kurtarmaya gelmişler arkadaşlar. Kolluk kuvvetleri tarikatı durdurmak için Astra'yı kurtarmak için tam zamanında yetişti. Astra'yı artık ihtiyacı olan yardımı alıyor ve yavaş yavaş iyileşiyor.
Çok şükür, çok şükür. The end. Oyunu yapanlar harbiden helal olsun. Çok güzel oyundu.
İyi altıma sıçtım.
Oğlum bu oyun neydi ama ya. Güzel oyundu. Harbi güzel oyundu cidden. Bu tarz oyunların videolarını çekmem lazım ya hep. Arkadaşlar bu mükemmel video hoşunuza gittiyse eğer kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu etmiş olursunuz. Artık bir saatlik kayıt yaptım. Kaç dakikaya montajla indiririm bu videoyu bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.